Nasılsın Ahmet abi?
Elhamdülillah, şükür. Elhamdülillah.
Ben bir pasaportu alayım. Biraz gezeceğim.
Gez abi da. Yarın açıq olacaq hər yan.
Aha.
Hər yan tətildir. Mən sizə bir yerdə göstərəcəm. Gedə bilsiniz. Sərəyin. Sərəyində tamam sıcaq sulardır. Ərdəbilə yetişməmişdən.
Ha.
Sərabdan o üzə. Burada Sərəyin göstərim sizə. Təbriz gedirik. Hər o tərəflər yox. Ərdəbil tərəfidir, bunda yoxdur. Eşidirsən? Zat yoludur. Bunlarda da bətər sıcaq sular vardı.
Ha.
Ərdəbilə bu tərəfdən gedir, bu Sərəyindir bura.
Ardahan.
Bura. Sərəyin. Ən çoxlu fazla oteller var. Balaca şəhər kiçikdir ha, amma elə bir Avropadır. Yol, amma sıcaq sular vardı.
Kaplıca.
Belə, hə.
Bizim Türkiye'deki kaplıca gibi.
Hamamda kaplıca təkil hamısı hamam deyil, açıqdır, üstləri açıqdır.
Hamam, hamam. Havuz. Ha.
Havuzdular, amma üstləri kapalı da vardı, böyük.
Ha.
Amma ən gözəl elə ki gedib gəlmək olar. Yəni mən istəyirəm ki, 2 gündən sonra istəsiniz məndən gedəsiniz, bu mənim arabamdır, odur işte qara var, siyah var.
Aha.
Siyah. Bedava, ha, mən para istəmirəm. Yol, mən gedəcəm bir orada qəşəng bir gün, səhərçanın axşamı, 1-2-3 saat orada qalam, yol yenə qeyidəm.
Tamam.
Amma çox gözəl bir şeydir.
Olur, bir bakalım. Bir
Baxarsınız da, sözsüz.
tamam.
Yox, oğluma deyəcəm otursun burada.
Ha.
Yox, cümada zətdə gedəm ora bir qəşəng.
Tamam.
Görməli yerlərdirlər, get bax. İstərsiniz mənlə beraber gedərsiniz.
Tamam. O benimki.
Ha, başqalar var, başqa.
Tamam.
Evet, şimdi o kaosun içine ben de gireceğim. Hadi bakalım. Hoppa. Aa, çok daha rahat oldu. Bayağı rahat oldu ya. Sıkıntısızca geçiverdim ama bir diğer kaos ileride. O yolun karşı şeridi, bakalım oradan nasıl geçeceğim. Evet, şimdi ise Google'da gezinirken gördüğüm ilginç bir mağazaya doğru gidiyorum. Ali'nin mağazası diye işaretlemişler. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla abimiz dikiş makinesi satıyor ya da tamir ediyor ama yani inanılmaz bir turist fotoğrafları var önünde. Bütün herkes muhakkak uğruyormuş. Şimdi eğer açıksa ben de uğramayı deneyeceğim. Çünkü malum bugün Ramazan'ın arifesi onlarda. Bazı dükkanları açık, bazı dükkanları kapalı. Ve mağazayı buldum. Ali abi zaten içeriden bana direktman el salladı. Gel gel buradayım diye. Hayırlı günler. Selam.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Sağ olasın. Memnun. Bunlar İtalya, Fransa, Türkiye, Endonezya, Malezya, Hindistan, İngilistan, Japon, Çin, Kore. Budur.
Bugün İran'da Ramazan Bayramı. İran takvim olarak Hicri kullanıyor. Biz miladi kullanıyoruz. Onlar Hicri kullanıyor. Yani hicreti baz alan takvimi kullanıyorlar ve aramızda yaklaşık 621 yıl gibi bir fark var. Biz 2022 yaşarken onlar da 1401 yılını yaşıyor. Tam olarak sebebini anlamasam da Ramazan Bayramı'nı da onlar bizden bir gün sonra kutluyorlar bu ayrımdan dolayı. O yüzden sabah bütün cami megafonlarından namazını aklen dinleyebildik. Öyle de bir durum var burada. Hoş, Türkiye'de de artık açıyorlar namazda böyle megafondan dışarıya veriyorlar çevreye falan ama burası daha böyle tüm şehri olduğu gibi sanki namaz kılıyor gibiydi. Dün daha avare avare gezmiştim. Bugün biraz daha böyle nokta atışı gezeceğim. Orta Doğu'nun en büyük pazarı olan Tebriz'in büyük pazarına gidiyorum şimdi. Orası böyle bizim kapalı çarşı gibi düşünebilirsiniz ama onun daha da büyüğü olduğu söyleniyor. Sonrasında da bakalım belki Gökmescit'e ya da tamam kabul ediyorum biraz daha avarelik yapacağım, arada neresi denk gelirse oraya gideceğim. <laughs> Hadi gidelim. Ya biraz önce bazı insanların yanından geçerken dolaba dolaba diye seslendiklerini duydum. Onlar aslında ya okuduğuma göre buranın resmi devletin yetki verdiği dövizcileriymiş. O cadde muhtemelen Dövizci Caddesi. Daha net keşfetmedim ama yolum düşecek bugünlerde oraya. O zaman daha net keşfetmiş olurum. Şimdi bir devlet binasının önüne geldim. O yüzden kamerayı kapatıyorum.
Önceki gün, yani dün bayram günü mağazaların bir kısmının öğleden sonra açılacağını söylemişti birileri bana ama kimin söylediğini hatırlamıyorum. Lakin mağazalar açılmadı. Ben de o yüzden öyle buradaki Grand Pazarı daha böyle iyi görebilmek için bugünü bekledim. Şimdi Tebriz'in Grand Pazarı'nı gezeceğim. Biraz Tebriz Pazar'la ilgili ufak tefek bilgiler vereceğim şimdi. Tebriz Pazar, Orta Doğu'nun ve dünyanın en büyük kapalı pazarlarından biri olarak gözüküyor. Hatta Halep Pazarı, sanırım Suriye'deki Halep Pazarı daha büyükmüş ama yani savaş dolayısıyla yıkılmasından sonra burası Orta Doğu'nun en büyük pazarı olarak, kapalı alanı olarak yer alıyor artık. Ve 2010 yılından itibaren de UNESCO Dünya Mirası listesine alınmış.
Pazarın içinde 550 bin civarında esnaf kolu, yani farklı iş yapan esnafın olduğu söyleniyor. Uzunluğu konusunda da yani kimisi 1 kilometre diyor, kimisi 7 kilometre diyor. O konuda tam net bir bilgi alamadım. Ama 1 kilometreden kat kat uzun olduğunu, yürüyerek aralarla, derelerle kat kat uzun olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böyle farklı farklı böyle koridorlardan geçiyorsunuz ve onların her biri farklı kervansaraylara bağlanıyor. Her bir kervansarayın ortasında da böyle kocaman avluları var. Ve o kervansarayların da normalde eski düzende alt tarafları dükkan, üst tarafları da otel gibi kullanılıyormuş. Şimdi her iki tarafı da hem üst hem alt tarafı da işletme olarak, atölye ya da iş yeri olarak kullanılıyor. Bu pazarın içinde farklı farklı bölümler var. İşte kumaşçıları bir tarafta, baharatçıları bir tarafta, gümüşçüleri bir tarafta, kocaman büyük bir halı çarşısı var. Halıcısı ayrı tarafta, bir tane şapka pazarı olduğunu okudum. Onu bulmaya çalışıyorum bir taraftan. Yani bulmaya <laughs> çalışıyorum diyorum çünkü çok büyük pazar. Yani şu an neresindeyim emin olun bilmiyorum. Bir tane Bedesten'in içindeyim, kervansarayın içindeyim ve yani en sakin yerlerden biri burasıydı kayıt alabilmek için. O yüzden buraya geldim. Tebriz Pazarı hakkında vereceğim bir diğer bilgi ise biraz daha tarihi olacak. 700 ila 800 sene arasına dayanıyor buranın tarihi ve zaman içinde böyle çıkan yangınlar ya da savaşlarla bayağı yıpranmış, depremlerde yıkılmış, hatta kim kısımları yıkılıp yeniden yapılmış deniyor. Bayağı zaman içinde her bir tarafının farklı farklı yapılıp düzenlendiği kocaman bir pazar haline gelmiş.
Hepsi yağda pişen ağaçlar. Hamısı, hepsi orman ağaçları. Çok dayanıklıdırlar. Yani bunları hiçbir şey olmaz. Bunları çok özelle yapmışlar bunları. Bakarsan şeyden yani daha güçlü. Betondan daha güçlü. Ayak üstünde dimdik.
Şimdi Tebriz'de muhakkak yiyin denilen bir yemeği, abgoosht denilen bir yemeği yemek için bir restorana gidiyorum.
Evet, restorana girdim. Restoranın karşı masasında böyle kırmızı etler vardı yani. Kemikli etler. Ne olduğunu anlamadım ama bir an restoran değil de kasaba mı denk geldim acaba diye tereddüte düştüm. Neyse ki restorana geldim. Abgoosht varmış, şimdi geliyor.
Bir gece satılır, səhər
Tamam. Şimdi sonra bunun içinde nohutu, patatesi, eti.
İlk başta onu yedikten sonra sana söylerim nasıl olduğunu. İlk başta onu
Tamam. Bunu şey yaptım. Şimdi bununla yediriyorum.
ha, aynı şöyle böyle lavaş gibi olur. Bunların ismi sence. İsmi bunların sence.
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 Ha, öyle öyle bir şey.
Tamam.
Hı? Şöyle etlerinin kemik oluyor. Ona dikkat et. İlk başta onu istersen onu çıkart.
Tamam.
Onu da kesebilirsin, şey yapabilirsin.
Evet, kemik sıyrıldı çıktı.